Step closer. I have died every day waiting for you, darling. Step closer. I have died every day waiting for you, darling. Don't be afraid. Step closer. I have died every day waiting for you, darling. Don't be afraid.
Evet, bakalım nasıl yaşlanıyoruz. 30'lar güzel. 40-50'lerde saçlar bayağı gitti ama idareli. 60-70'lerde çöktük. 80'ler nasıl? Niye lan?
Step closer. I have died every day waiting for you, darling. Don't be afraid.
Evet, bakalım nasıl yaşlanıyoruz. 30'lar güzel. 40-50'lerde saçlar bayağı gitti ama idareli. 60-70'lerde çöktük. 80'ler nasıl? Niye lan?
Step closer. I have died every day waiting for you, darling. Don't be afraid.
Evet, bakalım nasıl yaşlanıyoruz. 30'lar güzel. 40-50'lerde saçlar bayağı gitti ama idareli. 60-70'lerde çöktük. 80'ler nasıl? Niye lan?